Şefik Geçgel şahsında Urfalı kayıplarımızı unutmayacağız. Temmuz ayı ortalarında Urfa'nın Hilvan ilçesi Tutumlu köyünde iş makineleriyle tarlada çalışma yapan kişiler toprağa gömülmüş kafatası ve kemikler buldu. Bunun üzerine Urfa'da gözaltında kaybedilen Hüseyin Taşkaya, Nazım Babaoğlu, Adnan Bağca, Faik Kevci, Ahmet Kalpar ve Şefik Geçgel'in aileleri 25 Temmuz 2022 tarihinde Hilvan Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu. Aileler başvuru dilekçelerinde Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu'na gönderilen kemik örnekleri üzerinden kimlik tespiti yapılması, ölüm nedenlerinin ve ölüm zamanlarının belirlenmesi, kayıp yakınlarından alınacak kan örnekleri üzerinden DNA incelemesi yaptırılmasını talep ettiler. Bu vesileyle 905. haftamızda Urfa kayıplarına dikkat çekiyor ve 29 yıldır cezasız bırakılan Şefik Geçgel dosyasında adaletin sağlanmasını talep ediyoruz. Ayrıca 90'lı yıllarda Urfa'da gözaltında kaybedilen insanlarla ilgili bilgisi ve tanıklığı olanları İnsan Hakları Derneği Urfa Şubemize başvurmaya davet ediyoruz. 39 yaşındaki Şefik Geçgel, Siverek Yılanlı köyünde yaşıyordu. Şefik Geçgel ve ailesiyle korucu olan akrabaları Mehmet Geçgel arasında bir arazi anlaşmazlığı vardı. Konu adli makamlara intikal etmiş, mahkeme itilafa konu arazinin Şefik Geçgel'in ailesine ait olduğuna karar vermişti. Bu durumu kabullenmek istemeyen Mehmet Geçgel, intikam amacıyla Şefik Geçgel'in PKK'li olduğuna dair ihbarda bulundu. 11 Kasım 1993 günü sabah saatlerinde Mehmet Geçgel, kendisi gibi korucu olan oğulları Sinan ve İbrahim Geçgel, Bucak aşiretinin korucuları Üsteğmen Ahmet Şentürk'ün komuta ettiği askerlerle birlikte Yılanlı köyüne baskın yaptı. Şefik Geçgel ve aile arasında Hamo olarak bilinen kuzenini gözaltına aldı. Duruma itiraz eden aile bireylerine gözaltı işlemini gerçekleştiren uzman çavuş Mehmet Kıraç ve Astsubay Mehmet Demirci bir soruşturma kapsamında ifadelerinin alınacağını ve daha sonra bırakılacaklarını söyledi. Askeri araca bindirilen kuzenler köyden uzaklaşınca araçtan indirildi. Açık arazide gün boyunca işkenceye tabi tutuldular. Akşam üzeri Hamo Geçgel yaralı bir halde arazide bırakıldı. Şefik Geçgel ise tekrar askeri araca bindirilerek götürüldü. O günden sonra 9 çocuk babası Şefik Geçgel'den bir daha haber alınamadı. Aile Siverek ve Urfa Cumhuriyet Savcılıklarına, Urfa Emniyetine, Urfa Valiliğine, Genelkurmay Başkanlığına, Adalet Bakanlığına başvurdu. Ancak Geçgel'in gözaltına alındığı reddedildi. Ayrıca baba İsmail Geçgel, Bucak aşireti lideri DYP milletvekili Sedat Edip Bucak ile görüştü. Bucak önce "Şefik bizim elimizde, bugün yarın bırakacağız" dedi. Aile ısrarla Şefik'i sormaya devam edince Sedat Bucak bu sefer de onu devlet güçlerine teslim ettiğini söyledi.
Olay, Batman Milletvekili Nizamettin Toğuç ve Adıyaman Milletvekili Mahmut Kılınç tarafından yazılı soru önergeleriyle meclise taşındı. Şefik Geçgel dosyasındaki takipsizlik kararlarının kaldırılıp soruşturmanın yeniden açılmasını ve etkin bir soruşturma, kovuşturma yürütülmesini talep ediyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin Şefik Geçgel ve Urfalı kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etme zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 206 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Bu vesileyle Urfalı kayıplardan olan Nazım Babaoğlu'nun abisi olan Cemal Babaoğlu'nun da konuya ilişkin düşüncelerini açıklamak üzere sözü ona bırakıyorum.
Ben de kayıplar ailesi olarak şu anda İstanbul'da, Urfa'da, Batman'da, Diyarbakır'da kayıplarla ilgili açıklama yapan tüm mağdur ailelerini ve basın açıklaması için orada bulunanları saygıyla selamlıyorum. Biz aileler yıllardır bu ülkede adalet arıyoruz. İlk önceleri kayıp vakalarında faili meçhul müydü, başlarına ne geldi araştırırken hepsinin gözaltına alındığını kardeşimle birlikte Siverek'te Ahmet Şentürk kıdemli Üsteğmen, Assubay Mehmet Kıraç eşliğinde korucularla birlikte askeriyenin emir komutaları doğrultusunda gözaltına alınmış ve bir daha haber alınmamıştır. Ve kamuoyuna da faili meçhul olarak yansıtmıştır. Biz aileler bunu asla kabul etmiyoruz. Hiçbir faili meçhul değildir. Hepsinin failleri vardır. 2005 yılından itibaren AKP iktidarı Başbakan şunu söyledi. Kimin elinde ne bilgi belge varsa bunu yetkili savcılara teslim etsin. Devlet eskiden hata yapmıştır. Biz bunu düzelteceğiz. Biz adaletsizliği kabul etmiyoruz. Buna dayanarak tüm bilgi ve belgeleri Diyarbakır Özel Yetkili Savcı Ahmet Karacan'a teslim ettik. Ahmet Karacan bu dosyaları aldı. Sadece bizleri dinlemekle yetindi. Gerekeni yapmadı. Görevi gereği soruşturma açılması gerekirken soruşturma açılmadı. İçişleri Bakanlığı yetkili yetki vermedi. Bu ülkede elbette ki yargıçlar var. Bu karanlık olayları aydınlatacak yargıçlar da var, hakimler de var. Adaletimiz bunun üstesinden gelir. Ancak 657 sayılı devlet kanunu gereği memurdurlar ve İçişleri Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na bağlıdırlar. İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı ve Cumhurbaşkanı'nın bir yetkisiyle bu karanlıkta kalmış olaylar, devlete leke getiren bu olaylar Bir günde aydınlanır ve devlet de onurlu bir şekilde yoluna devam eder. Bütün bu kayıpların arkasında korkunç bir rant vardır. Terörle mücadele adı altında bu ülkenin doğal kaynaklarını talan vardır. Bunun da çözümlemesi tarifi budur. Bir devlet çetelere, mafyalara kol açan ediyor, onu hayırsever iş adamı lanse ediyor. Ama bu ülkenin aydınlarını, düşünenleri, bilim adamlarını hain ilan ediyor. Böyle bir devlet iflah olmaz, böyle bir ülke iflah olmaz. Evrensel hukuk yasaları neyi emrediyorsa biz bunu talep ediyoruz. Bizim çocuklarımız, kardeşlerimiz kaybedildi, bir daha kaybedilmesin. Biz intikam peşinde de değiliz. Demokrasi istiyoruz, adalet istiyoruz. Hukukun evrenselleşmesini, ülkemizde de yaşam bulmasını istiyoruz. Bu uğurda adalet isteyen herkese selam olsun.
Biz de İnsan Hakları Derneği Urfa Şubesi olarak Cumartesi Annelerini bir kez daha saygıyla selamlıyoruz. Kayıpların bir an önce bulunmasını, bu kişilerin yaşam haklarının ihlal edilmesine ve mağduriyete uğramasına sebep olan kamu görevlilerinin etkin bir şekilde soruşturulmasını ve sorumluların cezalandırılmasını talep ediyoruz. Kayıp ailelerine de İnsan Hakları Derneği olarak her zaman destek olacağımızı, adalet mücadelesinde her zaman yanlarında ve arkalarında durduğumuzu bir kez daha bildiriyoruz ve onları tekrar saygıyla selamlıyoruz.